Melih nerede?
Patron yine geç kaldı herhalde.
Geç geç geç. Oğlum ben sen demedim mi bir daha geç kalma diye lan?
Benim verdim.
Oğlum kız arkadaşına gönül mü eğlendiriyorsun lan sen? Çabuk işinin başına.
3 çay.
Emre sipariş sen götürüyorsun, Melih sen de benimle geliyorsun. Oğlum bir değil iki değil. Oğlum niye işe geç kalıyorsun lan? Kız işten daha mı önemli?
Benim bir
Oğlum başlatma lan kızını. Eğer bir daha işe geç kalırsan işe gelme. Oğlum sen bu Melih hakkında ne biliyorsun? Niye sürekli işe geç kalıyor?
Patron isterseniz ben takip edeyim.
Yok yok, ben onunla özel ilgileneceğim. Hadi ben kaçtım. Melih arkaya geç, bekle beni. Oğlum ben sen demedim mi bir daha geç kalma diye lan?
Patron, bu elim su topladı da bu elimi vurabilir misiniz?
Gel lan buraya.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan, mutlu son.
Bu kıyafetlerle okula nasıl gelirsin ya? Babam seni görse okuldan atar, biliyorsun değil mi? Hem yenisin hem okul kıyafetlerini giymiyorsun, çömez seni. Sen kendini ne zannediyorsun ya?
Yani şöyle, dediğin gibi öğrenciler okul kıyafetiyle gelmeli.
O zaman sen öğrenci değilsen öğretmensin değil mi? Hava mı atıyorsun lan sen bana?
Yok, öğretmen de değilim.
Dalga mı geçiyorsun ya? Bak babam okul müdürü benim.
Emin misin?
2 yıldır ben bu okulda okuyorum. Babam müdür, bilmeyecek miyim?
Artık değil.
Sen yeni müdürsün demek ki.
Sesini kes ve diz çök.
Özür dilerim efendim.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yeni temizlikçi.
Bilal.
Kanka o çok ağır olur be. Hiç aşık oldun mu?
Hiç olmadım ama kim istemez lan? Sen aşık oldun mu lan hiç?
İstemem. O beni öldürür.
Bak bak bak, beni nasıl atlayacak şimdi?
Emre gördüm lan seni sobe.
Çanak gömlek patladı. Oğlum ben değildim, Melih'ti lan o. Oğlum Kadir, Melih'i sobeledin kanka sen.
Oğlum Melih yok lan artık.
Kanka mı? Yok kanka mı?
Hadi bakalım Melih Bey, sor bakalım sorunu.